Sen diyorsun ki ben bunlara bakmadım, görmedim diyorsun. Sen bu evin nesine baktın? İlk
Hadi bakalım gel evi göstereyim sana. bir milyon yüz sekiz bin dolar.
Bence boşa gidiyor. bir nokta bir bu eve yatırmışız. En az bir üç yüz binlik masrafı var içeride. Sağ ayakla girelim.
Selamünaleyküm. <laughs>
Bu ağır koku ne ya? Hakikaten çok kötü kokuyor.
Seni çalıştırmayı düşünüyorum burada. <laughs>
Oy çok iş var.
Alttan hissediyor musun falan da.
<laughs> Nasıl?
Evi de ikinci banyosu da burası.
İkisi de birbirinden beter.
Sence güzel değil mi? Bence çok güzel. Nesini beğenmedin mesela buranın?
Hiç güzel değil.
<laughs> Abi dalga mı?
Hiç, <laughs> hiçbir şey. Ya evin zaten her tarafı o kadar esrarengiz ki. Böyle küçük kapılar, küçük girişler, şu duvarlar nedir arkadaş yani anlamadım.
Bak, sen şunu görmedin.
Çok işkence çekeceğiz. Oo. Diyorum ben sana buraya yok hayvan <laughs> kesiyorlarmış.
Oğlum hakikaten bu ne işi kullanıyor ki ya?
Burada kasaplık yapıyorlar.
Bir şey değil mi? Buraya işkence odası.
Berkaycığım ne haber?
İyidir abi.
Ben de buradayım.
<laughs> Yeni evimize hoş geldiniz diyoruz.
Merhabalar. Sürpriz.
<laughs> Bu şöyle söyleyeyim, evin izlerken görecekler evin bir kısmı.
<laughs>
Belki ikinci videoda görebilirler. Bu videolarda ne görecekler? Hoplon diye bir investment şirketimiz var. Ortaklarımızla beraber bu projeyi gerçekleştirdik. Evi nasıl aldık, nasıl bu işe girdik? Sonra evin nasıl bir tahminde bulunduk <laughs> ilk videoda. Sonra nasıl sonuçlarla karşılaştık? Yani işin içinde de olsan bazı zaman bazı faktörler istediğin gibi planladığı gibi gitmiyor. Zaten öyle olsa dünya mükemmel bir yer olur. Yani her şey planladığın gibi gitse. Bu da zaten ticaretin doğalında var bence. Bayağı eğlenceli bir video olacak. İlk bölüm güzel, ikinci bölüm daha güzel öyle söyleyeyim. İkinci bölüm daha çok benim hoşuma gitti.
Evi yıkmaya, yıkmaya kalkıştığımız bölüm, evet.
Ev yıkmaya başladınız, daha eğlenceli. Bir de ilk videoda biraz daha Selda ile biz yeni video çekmeye başlamıştık ve biraz daha stresliydim. Nasıl bir şey olacak falan diye. İşin gerçeği.
Yeni projelerde görüşmek üzere.
Günaydın.
Günaydın abi.
Ne haber?
İyidir, senden ne haber?
Görüşmeyeli bayağı bir oldu.
Yeniden <clears throat> geri döndük abi. Arabada bir konuğumuz var. Onu çıkaralım hemen.
Evet.
Arabada bir bülbül var. <laughs> Abi ne yaptın? Niye bağladın?
Berkan sen de buradasın.
Evet, ben de orada.
Berk.
Vallahi bilemiyorum.
Evet.
Şimdi
Yani
Canım sürpriz yaptım. Şu gördüğün bridge var ya, Golden Gate, orayı sana aldım.
evet.
<laughs> Biz şu anda Berkeley'deyiz. Her zamanki gibi sana sormadan bir şeyler karıştırdım.
Ne yaptık? Niye buradayız?
Ev aldık.
Ev mi aldık?
Ee,
Bizim ev alacak paramız mı vardı? Benim böyle bir şeyden haberim yok.
yok şeyle alakalı, bu Flip Flop'la alakalı.
Her şey kuru yapacağız.
Hoplon'la alakalı. Sana, sana başladık.
Başladınız.
Sana sana hiçbir şey söylemiyorum.
Hiçbir şey söylemedin.
Sürpriz olsun dedim. Gece gündüz senden sakladığım sır ortaya çıktı. Sorup duruyordum bana ikide bir ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, kimi mesajlıyorsun diye.
Kime mesajlaşıyorsun? Kime e-mail atıyorsun?
Evet, evet. En sonunda sana bitmeden haber vermek istemedim. Burası aldığımız ev. Arkadaşlar
Bakalım nasıl olacak da bu ev arkadaşlar <laughs> yıkılmak üzere sanki. Şurada
kaç almışızdır bu evi tahmin et bakalım.
etraftaki piyasadaki evlere bir bakmak lazım tabii hani. Evet, şöyle bir baktığımda güzel bir mahalle duruyor. Manzara süper <laughs> herhalde bir manzara için falan. Yani şöyle söyleyeyim, ben olsam bu eve bayağı eski gözüküyor dışından. Ee, dokuz yüz elli bin üstünde var mı?
Sen dokuz yüz elli bini getir gel, ben on tane alacağım.
Nasıl ya? <laughs> Binin üstünde mi? bir milyon.
Yerimizin.
Nasıl ya, bu eve nasıl o kadar para verdik? Tamam manzarası güzel de bu eve kaç para masraf edeceğiz?
Vallahi
Hesaplamışsınızdır diye tahmin ediyorum onları.
evet, etti yani. Zaten işimiz iyi kâr edeceğiz diye umuyoruz. bir milyon yüz sekiz bin dolar.
Tamam, bir nokta bir yani.
Aynen.
Böyle hiç stres. Buradan gel.
Bence, bence çok fazla yani.
Gel gidelim. Geçen sefer geldiği zaman şunu görmemiştim.
Baksana yıkılmak üzere olan yerler.
Bak ya yaparız.
Şuralar falan.
Sen bir çıksana üzerine bir. Bir çık çık bakalım seni taşıyacak mı? <laughs>
Seni taşırsa sağlamdır mı?
Evet.
Bayağı bir işçilik var burada. Ya sen diyorsun ki ben bunlara bakmadım, görmedim diyorsun. Sen bu evin nesine baktın? İlk gelir gelmez zaten görülen, bak şu aşağıda da var kırık yerler. Şunlar dökülmüş zaten. Muhtemelen bu evde termite de vardır. İlaçlanması gerekiyor. Yani bu eve buraya bakmadıysan nesine bakıp aldım ben anlamıyorum.
Ben bir şeyi almam için bakmam gerekmiyor çok. Ben genelde hissini hakikaten öyle.
Seni gözün kapalı geçirip
Seni öyle eğlenirken şey diye bak ilk görüşte <laughs> evleneceğim karar vermiştim. <laughs>
Hayır, manzara gitgide çok güzel oluyor. Bak şu tarafı da görüyormuş, onu fark etmedim. Şuradaki bridge'i de görüyor. Dur dur gitme. Yok dur gitme, düşeceksin.
Oğlum sağlam bak. Taş.
Bir zıpla bakayım ya da. Yok vallahi sallanıyor. Gel gel gel. Orası ne öyle ya?
Burası merdiven altı ama çok kötü durumda.
Ya aynen ahır ahır gibi bir şey orası. Gele, geleyim mi ben de? Düşer miyim? Da yani buraya ne yapmışlar? Buraya hayvan falan mı bağlamışlar arkadaşlar?
Burası depo olarak kullanılmış. Ama benim hayat şöyle bir şey var. Burayı balkon haline getirip burası yıkacağız burayı komple.
Hmm.
Yani yıkıp burayı şu eğimli ya böyle bozuk. Bunu düz hale getireceğim. Üzerine de yine fayans, toplum demirleri.
Ama tabii alttan alttan güçlendirmen lazım. Onun için çok masraf olacak.
Yani
Evi komple görmedim bilmiyorum ama sadece şuraya o dediğim planı yapmak için bence en az bir elli bin buraya gömersin.
buraya elli bin gitmeyecek. Burayı ben sana şöyle söyleyeyim. yirmi beş bin falan harcamayı düşünüyorum. Şu olduğumuz kısma. Her şeysi dahil. Bu merdiveni de yenileyeceğiz. Ya bu merdiven böyle olmayacak. Yani bunu normalde kötü yapmışlar. Burası komple yenilenecek. Aşağıya kadar. Bu kısım da aynı şekilde. Hadi bakalım gel evi göstereyim sana.
Paralar boşa mı gidiyor?
Bence boşa gidiyor. bir nokta bir bu eve yatırmışız. Bence bu evin en az içini görmedim ama en az bir üç yüz binlik masrafı var içeride. Bu eve üç yüz binden fazla çok rahat. dört yüz bin gider bence.
Ya şöyle söyleyeyim. Sınırımız her şeysi dahil iki yüz yetmiş, iki yüz yetmiş beş bin dolar olacak. Her şey dahil.
Her şey dahil iki yüz elli.
Stage'inden tut her şeyine kadar. O parayı çıkartmamız lazım.
Hadi bakalım.
Burada da senin yardıma ihtiyacın olacak. İstersen sağ ayakla gir. Sağ ayak önemli.
Sağ ayakla girelim.
Selamünaleyküm.
Bu ağır koku ne ya? Hakikaten çok kötü kokuyor. Ah. Burası yamuk aşağıya doğru.
Çocuklar oynarken
Bunu görmüş müydün peki? <laughs> Burayı görmüş müydün yamuk olduğunu?
bari onu düzelt.
Bunu nasıl peki yükselteceğiz? Sadece subfloor mu?
Alttan, alttan yok. Alttan hem keseceğiz bağlantısını. Evi hidrolikle kaldırıp bu köşesinden düzelteceğiz.
Bir de hidrolik giriyor işin içine.
Hı. Ben sana aklımdaki fikirleri söyleyeyim de sen ondan sonra söyle bence. Bak gel.
Ya, ya işte drywall'lar komple açılacak. Bu duvarları komple çıkaracağız. Insulation konacak, yeni drywall konacak. Tamam, tavan iyi durumda. Ona bir cila boya gider ama
Hı.
evi komple yıkıp tekrar yak yapacağız bir şey olacak.
Yok, ben sana, ben sana aklımdakileri söyleyeyim, ondan sonra sen yargıla. Bak şimdi biraz erken şey yapıyorsun. Ee, bunlar gidiyor. Ön camlar komple değişiyor.
Hı hı.
Tamam mı? Floor level up yapıyor. Şöminenin bu alt tarafındaki kısmı kırılıyor. Ee, buraya stone koyacağız yani granit tarzında. Granit de kaplanıyor. Bu şartlar gidiyor. Burası komple drywall oluyor. Evde ışıklandırma yok. Buraları, bu bimleri delip çatıdan şey getirmeyi düşünüyorum. E, conduit'e cable getirmeyi düşünüyorum. Burada aydınlatma burada olacak. Burada bir tane şandelier gibi bir şey koyacağım buraya. Bu kapı değişecek.
Bir şey söyleyeceğim. Kaç yılında yapılmış bu ev?
bin dokuz yüz kırk dokuz.
Burası ne böyle?
Normal şey ya. Baktığın zaman normal wood. Yani wood diyorum. Aa, şu ağacın aynısı. Sadece boyanmışlar buraya.
Bir tane vursam içeri geçecek.
Bırak yumruğu ayağını kır. Ben sana istiyorsan alacağım.
Vallahi kırarım.
Kıramazsın. Hadi.
Vallahi oynattım.
Aa, ne oldu?
Koç burcu inadı geliyor şimdi. <laughs> Hakikaten.
Sağmış mı?
İyiymiş. İyi. <laughs>
Senin bu proje olmada en büyük isteğim bize e, construction maliyetini düşürmede yardımcı olacaksın. Seni çalıştırmayı düşünüyorum burada.
Ya ben elimden gelen desteği sağlarım ama yani bu... Oy, çok iş var.
Bu hemşireliği yapıyorsun ama artık biraz gözden geçirmeni istiyorum.
Neyi?
Sen yıllardır söylüyorsun da.
Neyi gözden geçireyim?
Hemşireyi ne kadar çok sevdiğimi biliyorum da. Ee, biraz diyorum ki bu işlere mi acık bana yardımcı olsan.
Hmm. Ne yapmamı istiyorsun tam olarak?
Projeyi yaparken mesela bu bizim şirkette e, gelip işte yok tile seçimi olsun, e, gelip
Hı hı. Keyifli işler. <laughs> Seydim.
tile seçme olur, e, yer floru seçme olur, ahşap döşemesi, finish dolaplarında gelip e, alışverişini yaparsan budget dahilinde e, memnun olurum.
Ya. Hı hı.
Arada bir gelip de şey yaparsan. Şimdi benim sana yardım ihtiyacı sebeplerinden bir tanesi de hem e, çocuklara daha fazla zaman ayırabilmen. Bir yani zaman hiç kalmıyor, ondan sonra benim başıma ekşiyorsun. <laughs> Çocuklarımızdan biraz zaman kalır. Hem de genellikle daha fazla kar odaklı çalışıyorum bu tarz projelerde. En azından burada da aileler yaşayacağı için orada da bir aile nasıl bir ev ister?
Bir kadın eli değsin diyorsun.
Kadın evimde istiyorum.
Emin misin? Bak ben daha pahalıya çıkarabilirim bu evi.
Söyledim sana iki yüz yetmiş beş bin in and out.
Bütçemiz o kadar mı?
Bu kadar. iki yüz yetmiş beş kuruştan bir dolar bile fazla değil. Toplam, ama bu demek değil ki sana iki yüz yetmiş beş bin doları ben sana verip de harcama, harcamam bir şey. bir milyon yüz sekiz bine ev aldık. Ee, iki yüz yetmiş beşte üzerine harcayacağız.
Şimdi ben hani hemşirelikte e, çok yoruluyorum. Çok sevdiğim bir mesleğim var. Severek yapıyorum ama yoruyorum. Çocukların bana, bize çok ihtiyacı var. Sen zaten çok yoğunsun. Hani ben de aklımdan geçiyordu böyle hani acaba part-time'ı işi tamamen bırakmam. Ee, ama hani part-time'a geçip biraz daha hem çocuklarla ailemizle vakit geçireyim diye aklımdan geçiyordu. Neden olmasın?
Kaç para istiyorsun?
Teklifin düştü.
<laughs> Hemen sorayım.
Onu kamera arkasında konuşalım.
Ne kadar, ne kadar istiyorsun? <laughs> Bağlayalım hemen.
Onu kamera arkasında konuşalım ama
Tamam, Selda ablanı da e, işe kattık. Öyle söyleyeyim ben sana. Sırtımız yere ge- gelmez e, diye gaz verelim.
bu işe en çok çocuklar sevinecek yalnız. <laughs> Bu şu duvarın kesinlikle kalkması lazım. Mutfak.
Duvar komple gidecek.
Buraya peki island mı yapacağız?
Buraya peninsula deniyor. Island değil. Peninsula gelecek buraya.
Hayır, peninsula derken duvar olmayınca şöyle ya da şöyle L şeklinde mi olacak burası?
L şeklinde. O aynı o duvarın olduğu kısımda L şeklinde olacak. Burasında e, L şeklinde e, peninsula olacak.
Ama şu üst kabinetler gidecek. Duvar açılacak.
Komple gidecek.
O zaman bayağı az bir kabinetimiz kalacak o zaman.
Fazla kabinet. Her bir taraftan şey koyacağım. E, peninsula her taraftan kabinet koyacağım.
Bayağı dar, küçük bir mutfak.
Evet.
Şuraya peki komple bütün cam olacak değil mi? Yani ayrı ayrı yapmaya gerek yok.
Buraya buraya bay window koymayı düşünüyorum. Uzatma şeklinde oluyor ya böyle bay window tarzında.
Evet, o biraz daha geniş gösteriyor.
Daha geniş gösterir burayı. Daha şu.
Ama küçük bir bay window gitmez buraya. Bu boyutta bir bay window güzel olur.
Aynen. Okey.
Bence bu evde kullanabileceğimiz hiçbir şey yok.
Buzdolabı.
Şaka mı yapıyorsun?
Yok.
Bu, bu ışıklar nedir?
Fazla oynamayalım ışıklarla da.
Ne?
Bu güvenlik kamerası canım.
Nereyi görüyormuş?
Şaka bu normal ışık.
<laughs> Daha Ama güvenlik kamerası.
Seni kandırmak çok kolay ya. <laughs>
Burası
Burası da master bedroom desem de yine
ya kötü bir koku var bu evin içinde. Bu koku geçecek mi peki biz evi yenilediğimizde? O yani çok önemli bir şey.
geçecek. Yani bir boya bir badana bu evi e, tertemiz yaparız. Öyle söyleyeyim sana.
Bu ne, klozet mi?
Evet. Klozet ama çok tatlı bir klozet.
Çok tatlı derken yani bu normal içine yürüyebildiğin gibi bir klozet olması gerekmiyor mu? Aa,
Ulan, ulan var ya, şansımıza ne çıkacak bakalım içinde.
o ne ya?
Şimdi
Abicim bu kaç senesinden kalma.
boş valiz bırakmışlar. Adam içine bir şey koyar.
Ama bence bu klozetin gitmesi lazım.
Bence klozetten bir şey çıkacak. Ben sana söyleyeyim. İçine öyle.
Yeri gördün mü?
Yok, ciddi söylüyorum. Bundan bir şey çıkacak. Çekmeyeceğim.
Şey kokladınız değil mi?
Ha, çocuklarımıza şey çıktı. Silgi.
Burası boş.
Abi eski evlerin en çok sevdiğim olayı bu.
Tozlu.
Her zaman bir şeyler çıkıyor.
Toz, toz kalkıyor. Bakayım.
Al sana flash.
Yok sağ ol. Her yerime örümcek ağı geliyor. Aa, Berkay.
Şaka yapıyorsun. Dur lan dur, çok değerli. Dur şey olduk. Berkay.
Kaç senesinden kalma?
Ulan.
Açsana, çantası çok güzel. Müzeye falan.
Connect flex.
Ben onu koleksiyon olarak böyle şey e, dolabımın önüne aksesuar olarak koyarım.
Ona, onda da bir şey yok. Yok yok bir şey yok.
Okay, let's go. Bakın ne.
Burası niye böyle?
Bir vurmuş sen gibi kırmızı.
Burası çocuk odası olur ancak. Çok küçük bir oda çünkü.
Nesi?
Oy.
Bak.
Koku. Koku çok fena. Hakikaten biz niye maskeyle gelmedik buraya ya?
Bu kadar kötü olduğunu hatırlamıyorum. Daha önce geldiğim zaman. Burası da banyo.
Burası en çok en çok masraf edeceğim. Nasıl bu dışarı mı açılıyor?
Dışarı açılıyor.
Nasıl banyodan çıkıp buraya mı çıkıyorsun? Nasıl bir <laughs> mantık bu?
Direkt bahçeye açılıyor. Bunu kapatacağız.
Ay yani.
Ee, burası buraya buraya gelecek.
Buraya genişletme alanımız yok.
Şey, tam buraya gelecek. Yani tam dediğim normal shower.
Hı hı.
Kapı yine orada olacak. Tuvalet.
Bahçeye akses var mı başka bir yer?
Benim var.
Burası shower mı? Bir kapıyı açar mısın bir bakın.
Shower. Sen niye açmıyorsun bana? <laughs> Okey. Şimdi evin
Çok kötü kokuyor.
mavi kapalı. Evin burası böyle güzel yer. Masmavi boyalı.
Mavi ne alaka?
Burası da evin laundry room'u.
Şaka mı?
Bayağı bir kötü durumda.
Buranın duvarlarını değiştireceğiz herhalde, değil mi?
Evin illegal olan kısmı bu taraf. Yani
Nasıl? Ev bu kadarmış. Burayı uzatma mı yapmışlar?
buraya eklemişler. Ee, buraya da şöyle bir düşüncemiz var. Bu camı kapatıyoruz.
Niye? Ya kalsın ya, eve aydınlık veriyor.
Buraya yok.
Bir de bu tavanı yükseltme şansımız yok mu?
O yapacağız. Buradan banyo geliyor buraya. Buraya banyo yapıyoruz. Şu kadar bir alanı.
Ne? Yani buraya bir tane daha banyo eklemiş oluyor.
Yani buraya banyo ekleyeceğiz.
Kaç banyosu var bu evin toplam?
County kayıtlarında iki oda iki banyo.
Evet.
Ee, satarken üç banyo üç oda olacak.
Ha.
Yani niyetimiz o.
Ee, neyi niye diye kısmet ama olmayabilirdi, öyle söyleyeyim.
Ne neye kısmet? Yedi cücelerin evi gibi.
Neden yaptım? O zamanlar, o zamanlar böyle oluyor.
Yani evi elimle dokunabiliyorum ya.
Bak şu kısmı nereden sana söylüyorum e, legal olmadığını. Bunların beamleri çok düşük aşağıda. Normalde mesela onlarınki yukarıda. Bu kısmı ne yapacağız? Ya buradakiler e, muhtemelen bayağı bir kötü durumdaydı. O yüzden e, Allah kimseye düşürmesin diyorum. Burası bu odada akses olacak. Bunun bu tavan yüksekliğini yukarı doğru kaldıracağız biz bunu. Zaten görüyoruz, görürsen de bak e, normal çatı düz değil.
Yani eğer bu bizi çok masrafa sokacaksa bence bu odanın tavan yüksekliği kalabilir eğer şu beamleri daha şey yapabilirsek ama şu koridorun ve banyonun mutlaka yükselmesi lazım.
Bunu tamamen şöyle söyleyeyim ben size. Bunun tamamen yükselmesi gerekiyor. Diğer evle eşit olması gerekiyor.
Peki bu camları böyle tutacağım.
Ee, bu camları buradan böyle tutmayacağız. Buraya ne yapacağız? Buraya camları değiştireceğiz. Buradaki camı değiştireceğiz. Bu kapıyı da değiştireceğiz.
Banyoya giriş.
Aynen, yani oraya bay eklersek orada olacak ama tam da emin değiliz. Bakalım ne kadar para kalacak elimizde.
Banyonun ekstra maliyeti ne kadar olacak bize?
Ee, yaklaşık beş otuz civarında.
Sıfırdan yapacağız.
Evet.
Sıfırdan plumbing falan getireceğiz her şeyi. Buranın yalnız hemen planlarını çizdirmeye başlamamız lazım.
Ciddi bile.
Benden onaysız olmaz. Ben de bu işin içindeysem.
Diyorsun. Gel o zaman pazartesi günü ofise bakalım. Evet.
Sekizde oradayım.
Evin gerçekten böyle bir korkutucu bir ruhu da var.
<laughs> Okey. Zaten burada satanistler falan mı yaşamış?
Ben sana diyorum ya, burası normal bir kafa insanı değil yani, biraz psikolojik sorunu olan birisinin yaşadığı bir yer.
Yani çok değil. Şimdi aşağı mı gidiyoruz?
Hadi bakalım önden bayanlar.
Çok karanlık, sen git.
Yürü.
<laughs> Önce sen git. Hakikaten çok karanlık burası ya. Hakikaten.
Go.
Evin devamı mı orası böyle?
Devamı.
Evet. Arkadaşlar <laughs> yani burası çok karanlık ve korkunç görünüyor. Bir de çok dar burası. Niye bu kadar dar yapmışlar ki? Yani hani birazcık overweight olan biri sığamayacak. Bu kapı ne kapısı, geliyorum bir saniye.
Uy.
Yok artık burası. Yok yani burada odalar yok değil mi? Var. Ee, inanmıyorum. Nasıl ya? Yani bakar mısın şu crawl space'e geçiş var. Buradan fareler resmen cirit atıyordu. Nasıl burada oda yapmışlar ayrı anlamadım.
Lan Berkay. Ben bunu hiç görmemiştim.
Ne var orada ya? Nasıl görmemiştim?
Vallahi o kapı böyle, ben gel her zaman geldim böyleydi bu.
Arkasında duvar var sanıyorsun. Sen de koku gitgide ağırlaşıyor.
Ben burayı görmemiştim de. Temeli falan Allah'tan yeni. Temeli yeni dökmüşler betonla.
Bir tek temeli yenilemişler. Diğer her şey.
Hazine buradaymış baksana.
Ee, kötü tarafı da şeyde olması.
Bakar mısın? Orası evin altı.
Sanırım biraz
Bir de oralara çöp atmışlar. Her şey oraya yığılmış adamlar.
hmm, yılbaşı süsleri var. Yılbaşı geliyor. Lazım bu. He?
Yok yok.
Şunu normalde abicim e, kazımak için license lazım.
Hı hı.
Bu normalde zararlı.
Ve özel cihaz, ekipman olması lazım.
Zararlı özel ekipman lazım. Yoksa gidip ciğerlerine yerleşip seni kanser edebiliyor. Bütün kablolar.
Buraya iyi bir ışıklandırma yapmak lazım. Yoksa çok korkutucu yani ben. Burası ne?
Burası da evin en güzel yerlerinden bir tanesi. Buradaki
Hangi açıdan?
Vallahi şöyle zor.
Bir manzarası güzel.
Ben bir çocuk olsam bu odaları yaşamak isterdim.
Yok, ben alt kata inmeyeyim mümkünse.
İkinci banyo da burada. Gel istersen şuradan gir.
Abi.
Evin banyosunun.
Bu nasıl bir giriş ya?
Gir bir gir.
Sığabilecek miyim ben burada?
Sığarsın.
Haha, ben sığdım. <laughs> Sen sığabiliyor musun buradan? Yan dönüp de girersin herhalde. Bak, giremiyorsun.
Evet.
Sığamadı.
Evet.
Nasıl?
Evi de ikinci banyosu da burası.
İkisi de birbirinden beter.
Sence güzel değil mi? Bence çok güzel.
Bence hiç güzel.
Nesini beğenmedin mesela buranın?
Hiç, hiçbir şey mi?
Abi dalga.
Nesini beğenmedin?
Hiçbir şeyi de beğenmedim ya. Daha kötü geçiyor.
Ne var ki?
Ya evin zaten her tarafı o kadar esrarengiz ki böyle küçük kapılar, küçük girişler, şu duvarlar nedir arkadaş yani anlamadım. Şöyle bir açı nasıl yapmışlar? Niye düz bir giriş yapmamışlar?
Sen hiç gecekonduları yaşamadın herhalde.
Ben kerpiç evde yaşadım ama e, yani hiç böyle esrarengiz şeylerimiz yoktu.
Birçok gecekondunun banyosu bundan daha kötü durumda.
Kesin abi, ben onlardan birini değiştirdim diyormuş. <laughs> Ama öyle gerçekten yani. Daha önce şey yaptım.
Bence bence adam olur.
Burası kalacak.
Adam olur burası.
Hayır yani ben eskiliğinden ziyade bu tarzı, dizaynı, boyaları falan onlar çok tuhaf.
Burası da illegal olması lazım bu arada.
Yani hı.
Kantinin şeyinde var. Kayıtlarında var.
Ama koda uygun değil bence buranın açıklığı.
Hiçbir tanesi koda uygun diye şu anda. Ama koda uygun hale getirilecek.
Yani bir banyodan şuraya e, temelin altına niye bir geçiş yapmışlar onu anlamıyorum. Oradan biri kaçıyor muydu? Ne oluyordu acaba? Evet, şimdi bu odadan çık.
Ya bura nereye ya?
Kalderen diyor ki ben bir şey sen yapmadın diyor. <laughs>
Berkay dikkat et adımla.
Ya burası
Duvarların da değişmesi lazım. Oy, çok iş var. Merdivenler zaten direkt sıfırdan yapılacak. Burası nereye çıkıyor?
burası dışarıya çıkıyor o ga- garaj kısmına.
Bak burada ayrı bir kaçış var, gördün mü? Kesin burada hak.
Burada kapı yok.
Bu ne ya? Kasap mıymış buradaki adamlar?
Burada insanları yakalayıp kesip yiyor first. Bak testerenin şeyi.
Ay.
Testeresi yaz kırılmış adamlıkta. Var.
Çok işkence çekti. Oo. Diyorum ben sana buraya yok hayvan <laughs> kesiyorlarmış.
Oğlum hadi bu.
Burada kasaplık yapıyorlar.
Bir şey değil mi? Buraya işkence odası.
Yani iyi de buraya garaj diyorsun. Buraya araba sığacak mı? Sığmaz bence.
Planım şu. E, bu zaten gidecek ya tamamı.
Tamam gidecek derken.
Üst taraf komple açılıyor demiştim ya.
Ha, ha evet.
Bu duvarlar da yeniden yapılacak.
Tamam.
E, şu kısmı komple gidecek. Duvarı komple kaldıracağım.
İyi de merdivenle akses olmayacak o zaman buraya. Hı? Garajdan içeriye geçiş olmayacak.
Hayır, akses olacak. Sadece e, burada bir kapı olacak. Şurada.
E tamam o zaman merdiveni tutacağız burada.
Merdiveni tutacağız da yeni merdiven gelecek öyle söylüyorsun.
Aynı boyutlarda.
Aynı boyutlarda.
O zaman araba nasıl sığacak?
Açık konsept olacak. Normal gireriz, araba sığar buraya. iki yüz yetmiş beş bini böyle kılçıksız olarak bitireceğiz burayı.
Hiç sanmıyorum. En az üç yüz, üç yüz bini bile geçecek burası.
Harcarsan geçer. Harcamazsan geçmez. Öyle bir güzelliği var işin. Sonra iddiaya girin.
Tamam girelim.
Eğer bitirirsen şey istiyorum senden.
Meyvesine giriyoruz.
Bana bir haftalık tatil ayarlayacaksın tek başıma.
Wow, evin kokusu sende kafa yaptı bakıyorum. <laughs> Kafa güzel.
Evet, biraz kafam güzel. Kafam gayet güzel. Seni sıkıştırıyorum. Sen ise evet.
Tamam o zaman üç yüz bini geçerse de
Sen tatile git tek başına.
tamam sen beni yani.
Yok lan.
Ne oldu? <laughs>
Tamam anasını satayım.
Livin dediği olursa üç yüz bini geçerse ben gidiyorum.
Tamam.
iki yüz yetmiş beş binin altında kalırsa sen gidiyorsun.
yüz yirmi beş bin daha iyi mi?
iki yüz yetmiş beş binin altında olursa. iki yüz yetmiş dört bin doksan dokuz mu oluyor?
Bana sor. Oğlum yani bilmem
iki yüz yetmiş dört bin dokuz yüz doksan dokuzu geç, geçip yetmiş beş bin ol.
Aynen. Burada da ben
Oğlum böyle şey olur. iki yüz yetmiş dokuz bin.
Ya hiç öyle uzatmayayım ben.
Tamam, hadi iki yüz yetmiş beş bin de dahil, tamam.
iki yüz yetmiş beş bin daha iyiyse okey.
Hesaplayamayacağız. Tamam. Tamam.
Abi bir kuruş getir.
Ama her şeyin e, hesabı bende de olacak. Gizli saklı istemiyorum, öyle gizli saklı hesaplardan ödenmiş şeyler.
Yok yok yok.
Hadi bakalım, anlaştık.
Ev bu kadardı. Evi gezdik. İstersen dışarı çıkalım bir.
Bence de yani hakikaten çok
Şimdi bu da evin lovely ağaç dolu bahçesi.
bahçesi güzelmiş ama hakikaten böyle doğayla iç içe güzel bir bahçe.
Evin en güzel yeri burası.
Bence de. <laughs> Ben gelip burada oturabilirim. <laughs> Evin içine almayayım ama
Ağaç falan kesip böyle bırakmaları hoş durmuş. Şey gibi aynı böyle.
böyle el sanki heykel.
Evet. Süre gibi. Bunda bence çok güzel bir dekorasyon falan olur yani bu ağacın.
Evet.
Ee,
Onu güzel yapmışlar. Şey, fence'ten itibaren değil mi evin sınırları?
Pense. Türkiye'de oluyor böyle penseleri taşıyorsun. <laughs>
Yani burayı çok güzel böyle çiçeklendirilse, şu alan falan çiçekler dikilse bence çok güzel olur.
Burada şu ağacı da keseceğim.
Hangisini?
Redwood'u. Çünkü şey diğer ağaç giriyor.
Şu ağacı.
Aynen.
Ya hayır, kesme, bence çok güzel bir ağaç. Bir de yani mümkünse hiç ağaç kesmeden ya da minimum keserek yapalım biz bu işi. Dikkat et.
Ben de ben de sattığıma bakarım kardeşim. Benim için ben buradaki kötü adamım. Öyle söyleyeyim. <laughs> Dizilerdeki kötü adam benim.
Hayır hayır, bu ağacı kesmeyelim.
O yüzden
Diğerini budarız. Çok ciddi söylüyorum. Diğerini budayalım. Bu ağaç çok güzel bir ağaç.
ağaçlar çok yakın birbirine. Buraya bir tane salıncak koymayı düşünüyorum.
Nereye?
Şunun tam alt tarafına.
Salıncak dahil mi iki yüz yetmiş beşe?
Evet.
<laughs> O gitgide manzara daha da güzelleşiyor buradan.
Abi şuraya gel. Gel bir gel.
iki yüz yetmiş beşe bu çatının değişimi dahil mi?
Dahil. Normal yani çatı derken diğer tarafı iyi durumda. Şu arkadaki yeni en son eklenen illegal kısmın yükseltilip e, şey yapılması.
İyi de o çatı öyle mi kalacak? Bak orada parçalar dökülüyor orada.
İşte oraya hizalandığı zaman zaten o parça orada kalmıyor. Onlar tamamen gidiyor.
Ya üzerine hiçbir şey konmayacak. Böyle beyaz mı olacak?
Ha beyaz. Ha aynen.
Hadi bakalım, göreceğiz.
Biliyor musun?
Kim gidiyor tatile?
<laughs> Evet. Yarın gözlüğün, eldivenin, baretin, ayakkabın onlarla geliyorsun. Böyle
<laughs> Yarın işbaşı yapıyorum yani hemen.
yarın, yarın işbaşı yapıyorsun.
<laughs> Tamam bakalım, bir fiyatta anlaşırsak neden olmasın.
Top sende.
Tamam, ben ayarlarım, merak etme. Görüşürüz.
Berkaycığım görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi bay bay. Canım bak şunu net, çok net söyleyeyim yani o bahçedeki o kafayı taktığın ağacı kesersen çok büyük olay çıkar. Onu çok açık ve net söylüyorum yani.
Ya ağaç dediğin zaten çalı gibi bir şey. Şey gibi değil ki.
O redwood ağaçları zaten koruma altında, onu kafana göre kesemezsin birincisi. İkincisi çok ciddi söylüyorum. Ben o ağacı çok sevdim. Sakın ve sakın dokunmuyorsun o ağaca. Dün esip gürlüyordun ama kendin yoksun burada.
E, patron olmak da böyle bir şey.
Vallahi <laughs> sen, sen bu patronlukla bilmiyorum yani.
Perfect, perfect, perfect.
Oh.
And then and twist.
Başıma sadece bu işim var. elli tane işim var. Hangi birini geçeceğim?
Ama saat dokuz diyorsan dokuzda burada olacaksın. Bak biz...
Seni şöyle biraz kenara daha alalım.
Tabii ki.
<laughs> Etkilenme.
on dakikan başladı abi.
Bekliyoruz bakalım.
Tamam hadi bakalım. Selda elim.
Ne oldu? Ne oldu ya?
Aa.
Ay kanıyor bu.